Alp hoş geldin. Merhaba, iyi geceler.
İyi geceler, merhaba.
Merhaba canım. <laughs> Korktun mu?
Ne yapıyor ne yapıyoruz?
Bakım yapıyorum ben. Medyum yazıyor bak orada canım benim.
Tamam. Yani zengin olacağım mı gelecekte?
<laughs> Olacaksın, olacaksın.
Ha- hadi yapalım.
Ay hadi yapalım tamam.
O suyun içindekiler ne?
Böyle.
Ha. Arkadaşlar medyum.
Yani orada yazıyor aslında, nasıl görmedin sen?
Ben kullanıcı ismi sandım ben. Bilmem ki medyum.
Yok ya. <laughs> Yok yok.
Abla çarpılmayalım.
Yok yavrum, niye çarpılasın? Ben öyle çarpma marpma bölme yapmıyorum yani.
Ne bileyim.
Sadece
Peki öyle, öyle şeyler biliyor musun abla?
yani bakımcıyım ablacığım ama tarot, su bakımı, yıldızname.
Allah sen sen de bil. Sen, Yıldızname.
Dur sana bir hazırlık yapayım, bir kartlarımı bir karayım.
Tamam. O arada P K açayım.
Odaklanayım bir.
Tamam. Hadi o zaman bir P K. Abla bu arada ismin ne?
Burada ismimi söylemiyorum ama sen İsfahanlı diyebilirsin.
İsmi Hanlı.
İsfahan, İran.
İsma. Tamam abla.
İsfahan.
A- Ben abla diyeyim. Benim dilim zaten dönmüyor.
Abla de yavrum.
Abla, abla diyeyim abla.
Senin ismin Alp mı?
Alp.
Alp. Başka ismin var mı?
Yo.
Tamam.
Alp.
Anne adın ne?
Hatun.
Hatun. Kaç yaşındasın?
yirmi beş. doksan yediliyim ben.
E, Hesap kitap anlamam. Aha da böyle yazıyorum çünkü ben o yüzden söyledim.
Abla yakıp da suya muya atma, çarpılmayalım ya.
Yok, buradan yıldızname yapacağım ya, o yüzden.
Tamam.
<laughs> İstersen yapma.
Ad- adıma şirket açılmaz değil mi abla?
Buradan açılıyor mu böyle? Olmaz herhalde, değil mi?
Bilmedim ki. Neyse. It's okay, okay.